Yok bir şey. Hala tam kullanamıyorum elimi. Ona canım sıkkın.
Çakır'la konuşamadım bugün. Ne yapıyormuş?
Onun da keyfi yoktu. Avukat hanım yanına gidecekmiş. Başka bir şey söylemedi.
Avukat hanım senden de inatçı Memati.
Benim inatçılığımla ne alakası var?
Memati, beni, Polat. Beni mi kandırıyorsun? Yok kolum, yok elim, yok bilmem ne. Neden anlatmıyorsun kafandan geçenleri?
Geçer gider nasılsa.
Savcı Seyfo dayı olmaz şeyler söylemiş.
Ne gibi?
Duran Emi'yi ya ben, ya Seyfo vurmuş.
Şevko?
O değilmiş. Telefon dökümlerini göstermiş.
Devlet öldürmüştür, size yıkıyordur.
Sana ne söyledi savcı?
Beni sordu. Seni sordu. Abiyi sordu.
Yani diyorsun ki savcı seni, Seyfo dayıyı zarfladı, beni zarflamadı. Öyle mi Memati? Kardeş, koluma canım sıkıldı deyip gezmen daha inandırıcı. Bak Memati, savcının işi bizi çözmek. Bizim işimiz çözülmemek. Ben çözülmeyecekleri biliyorum. Ama savcı içine bir kurt düşürdü diye kafam karıştı. Memati! Çeker koluma sıkarım, senin gibi surat yaparım, ondan sonra beni çözersin.
Usta, kafam çok karışık. Bana yardım et.
Biraz hava alalım.
Benle ilgili bir sürü şey söyledi. Onlara canım çok sıkıldı. Ama öyle veya böyle geçmişim. Ama seninle ilgili kafamı karıştırdı herif.
Ne söyledi?
Kardeşim, sen fi tarihinden beri Çakır'ın yanındasın. Sağ kolusun, her şeysin. Gözünün üstünde kaşı var diye adam vurursun. Hiç mi Polat'tan şüphelenmedin dedi.
Neyimden şüphelenecekmişsin?
Ne bileyim, birdenbire Çakır'ın canı olmandı, ortağı olmandı.
Niye şüphelenmedin?
Ben de ona kızıyorum ya zaten.
Şüphelensen araştırırdın, taraştırırdın. Her hareketimi izlerdin. Bir sonuca varamaz, kafandaki şüpheyi öldürür. Çakır beni sevdiği için beni sever, savcı da bunları sorduğu zaman güler geçerdi.
Doğru söylüyorsun.
Memati, ben herkesten şüpheleniyorum. Sen de şüphelen. Bizi hayatta tutan şey bu. Sakın şüpheden vazgeçme.
Barış Bulmaz. Silah kaçakçılığının 2 numaralı ismi. O öldüğü için kim kazandı?
Kayınpederim.
Lasya. Behiç Türkcan. Uyuşturucu ticaretinin 2 numaralı, hatta yurt dışındaki bağlantıları itibariyle 1 numaralı ismi. O öldüğü için kim kazandı?
Hüsreva.
Hüsrev. Önder Zülfü Koşar. Kumarhaneler Kralı. Yerine gelen?
Tombalacı Mehmet.
Tombalacı Mehmet.
Bunları yazacaksan benim içeride çok zamanım olur. Anılarımı ben yazarım. Ne yapıyorsun?
Suçsuz olduğunu ispatlamaya çalışıyorum.
Ölenleri kaldırıp ifade verdirmeyi mi düşünüyorsun?
Ben işimi dirilerle hallediyorum.
Ne yaptığını zannediyorsun Elif? İsmin İki Ece. İki Ece'yi ters çevirip, file yapıp, kafanı kesip, Elif'i fileye koyup denize atarlar. Ne yapıyorsun?
Tetikçileri içeride. Kime yaptıracaklar? Bu sefer de Can Polat'a mı?
Polat'ın bu işlerle alakası yok.
Yapmaya çalıştığım şu. 3 adam ölmüş. Birileri para kaybederken birileri para kazanmış. Kazananları yukarıda saydım. Bu isimler içinde sen yoksun. Demek ki cinayetlerin seninle alakası yok. Benim için, daha doğrusu hukuk için senin 3 maktulden hiçbir farkın yok. İki tarafta kurban.
Bana hakaret ettiğinin farkında mısın?
Bunlar gerçekler. Ağır da olsa gerçekler.
Ben gerçekleri duymak istemediğim için buradayım avukat hanım. Sana gerçek nedir söyleyeyim mi? Gerçek. Yaştaşları sıcak evde çizgi film seyrederken gecenin ayazında pilavla nohut satan çocuğun anasına bacısına sövdürmemek için adam kesmesi, dilini koparmasıdır. Ben o gün bugündür başka hiçbir gerçeği duymak istemiyorum. Benim için tek bir gerçek var. Onurum için, namusum için yaşarım, yaşamak için öldürürüm.
İşte herkes buna kabadayı diyor. Ben kurban diyorum.
Niye durdun?
Sıkıştım.
Bir benzinlik bulsaydık.
Eskiden benzinlik mi vardı Memati?
Biri görürse rezil oluruz.
Sünnetsiz miyiz Memati? Niye rezil olalım?
Ne yapıyor bu adam? Niye öldürdün?
Bir adama sabah rastlarsam önemsemem. Aynı adama öğlen rastlarsam tesadüf deyip geçerim. Ama akşam karşıma çıkarsa düşünmem, öldürürüm.
İyi de adam kimdi?
Bana ne? İzleten düşünsün.